Milletimizin takdiriyle bugüne kadar farklı görevlere geldik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Başbakan ve son 10 yıldır da Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'nin hizmetindeyiz. Halkın teveccühünü kazanarak hakkın rızasına ulaşmanın çabasındayız. Gayemiz geride hayırla yad edilecek eserler ve örnek bir siyasi miras bırakmaktır. Atalarımızın dediği gibi mahkeme kadıya mülk değil. Bulunduğumuz makamlar da bize mülk değil. Tapulu malımız hiç değil. Bunların tamamı önce Allah'ın, sonra da milletimizin bizlere emanetidir. Tüm bu görevler aynı zamanda birer imtihan vesilesidir. Biz de bu imtihanı başarıyla vermenin, emanete hakkıyla sahip çıkmanın peşindeyiz. Sadece bunun için mücadele ediyoruz. Yarın Ruzi Mahşer'de Rabbimizin huzuruna alnımız ak, başımız dik, gönlümüz mutmain bir şekilde çıkmanın derdindeyiz. Biz dertliyiz derken kastımız işte budur. Kastımız milletimize olan minnet ve vefa borcumuzu ödemektir. Kastımız 2002 yılında milletin umudu olarak başladığımız bu yolculuğu hedeflerimize kamilen ulaşmış bir şekilde tamamlamaktır. Kastımız Türkiye'yi her alanda müreffeh, muktedir, muteber, söz ve etki sahibi bir ülke haline getirmektir. Her zaman söylüyorum. Bugün tekrar ifade etmek istiyorum. Yarın arkamızdan bir Tayyip Erdoğan vardı. Dürüst adamdı. Ahlaklı adamdı. Mert adamdı. Vicdanlı, merhametli adamdı. Milletine ve memleketine çok sevdalı bir adamdı. Allah ondan razı olsun denilmesi bizim en büyük arzumuzdur. Duamızdır. Rabbimizden en samimi niyazımızdır. Hani o meşhur şiirde Baki diyor ya, baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş meğer. Tam olarak biz de gök kubbede hoş sadalar bırakmak istiyoruz. Mevla'dan bunu murad ediyoruz. Ne yapıyorsak bunun için yapıyoruz. Milletimizin kalpten söyleyeceği güzel sözlere layık olabilmek için yapıyoruz. Kıymetli dostlarım.